Maçla ilgili detayları bize aktarır mısın lütfen derbide? Sen bütün her şeye, bütün aksiyona şahit oldun. Neler yaşandı derbide?
İyi yayınlar dilerim. Teşekkürler sevgili Ersin Düzen. Yayın aslında şuradan başlamak lazım derbide. Bugün uzun bir aranın ardından sonra yaklaşık yüz elli tane sağlık personeli bu maça özel getirildi ve e, maçın sonuna kadar hemen protokol bölümünün ön tarafında bulunan yerde oturdular. Onun dışında maç aslında e, en başından en sonuna kadar yedek kulübeleri ve e, faul sayıları anlamında ciddi bir e, yüksek tansiyona sahipti ki maçın ilerleyen dakikalarında da zaman zaman yedek kulübelerinde için içine gördüğünü gördük, e, girdiğini gördük. Zaman zaman e, karşılıklı problemler de yaşandı. Bir pozisyonda özellikle Linnes'in oyundan alındıktan sonra Sadık'la arasında bir durum geçti ama çok da büyümeden önlendi. E, şu anda stadyumun dışındayız. İki yönetime dair açıkçası şu anda açıklama yapılacak mı, yapılmayacak mı net bir durum yok. İki kulüp yönetimi de şu anda stadyumu terk etmedi. Az önce Galatasaray delegasyonu yavaş yavaş aşağıya indi çünkü maçın ardından Galatasaraylı oyuncular sahayı terk etmedi. E, ardından Arda da soyunma odasından geldi ve kale arkasının sağ tarafında bulunan Fenerbahçe'nin misafir takım tribüne gittiler. Karşılıklı tribün yaptılar boş tribünlerle birlikte tezahürat yaptılar, düzeltiyorum. Onun ardından da tekrar e, yedek kulübesinin önüne geldiler. Orada Galatasaray yönetimiyle karşılıklı e, sevinçlerini yaşadılar. Ardından yedek kulübesinden içeri girdiler. Bu arada Galatasaraylı bir yönetici, evet, Abdurrahim Albayrak e, birazdan açıklamalarda bulunacak. Biz de T R T Spor olarak ekranlarınıza getireceğiz. Kendisi geliyor. İsterseniz sözü size bırakayım. E, ardından tekrar konuşurken dönelim isterseniz. Şu an bakıyorum kendisine.
Yağız'cığım, kameraman arkadaşımız hazırlığı yaparken e, ben e, teşekkür edeyim sana.
Yavaş yavaş geliyor.
E, özellikle tabii sağlıkçı sayısı ile ilgili olarak bir bilgi aktardı. yüz elli davetli olduğunu ifade etti. E, söz Abdurrahim Albayrak'ta değerli izleyiciler. Şu anda Yağız da mikrofonu oraya doğru uzatıyor. Kazanan takımın as başkanı, ikinci başkanı Sayın Abdurrahim Albayrak. Bakalım bu derbi zaferiyle ilgili neler söyleyecek?
Bir şey söyleyeyim. Hepsini tutamam abi bunu.
Galatasaray iki sezon üst üste Kadıköy'den zaferle ayrılıyor.
Paylaştı, ver oraya. Ver oraya iki tane.
Geçen sezonda kazandı, bu sezonda kazandı.
Ver bana bir tane.
otuz üç yıl sonra üst üste iki maç. Bu arada orada bir tatsızlık da yaşandı bir anda. Evet, tam Abdurrahim Albayrak açıklama yapmak üzereyken hemen onun önlemini de aldılar orada.
Sen niye giriyorsun ortalığın o zaman?
Başkanım ortam gerildi diye diyorum.
Yapmayın oğlum, yapmayın. Gazetecisin.
Ben bir şey demedim ki ben gazeteci başkanım, ortam gerildi.
Sakin ol.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Adam oyunu koymuş, Salgınlara geliyor.
Mikrofon, mikrofon. Soruyoruz. Başkanım önemli bir galibiyet. Lider olarak dönüyorsunuz Kadıköy'den. Neler söylersiniz?
Arkadaşlar, ilk devir derbi değil, son derbi de olmayacak. Bunu bir kazanan olacaktı. Galatasaray kazandı. Biz kazandığımız için çok mutluyum. Sevinçliyim. Şunu söylemek istiyorum. Ben Florya'da ayrılmadan önce de hocamla toplantı yaptık. Hocam, Fatih Hocam kafası rahat olduğu zaman, yüzü güldüğü zaman her maçı alacak güçteyiz. Sevgili hocam çok iyi. İstediği transferleri yaptık. Yüzü gülüyor. Şimdiden sonra güzel günler bizim olacak inşallah. Bu maça gelince iki tarafta iyi mücadele etti. Bizim Mustafa Muhammed şık ve güzel bir gol attı. Geçen haftada bir gol atmıştı. İki haftada iki gol. Ama eşini götürdüm mü, aileni götürdüm mü dedim. Mustafa hayır dedi. on gol atmadan ailemi götürmeyeceğim İstanbul'a dedi. Dedim ki çok çabuk, çabuk zamanda on gol at ki bir an önce ailene kavuş diye. Böyle de aramızda bir espri oldu. İyi oynadık. Bütün teknik heyetimizi tebrik ediyorum. Futbolcularımı kutluyorum. Biraz sonra da kendilerine soyunma odasına bir araya geleceğiz. Ee, Florya'dan çıkarken galibiyet için çıkmıştık. İyi bir gol attık. Güzel oynadık. Üç puan aldık. Yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Şampiyonluğun habercisi mi başkanım bu galibiyet sizce?
Arkadaşlar daha çok maçlar vardır. Bunu yani dedim ya, bu derbi ilk değil, son da değil. Bugün biz kazandık. Yarın başkası kazanır. Bunları hiç şey yapmamak lazım. Bugün kazandığımız için çok mutluyum. Galatasaray taraftarlarımıza, camiamıza hayırlı ve uğurlu olsun bu
Sayın
Sayın Albayrak, transferde
galibiyet.
Albayrak bugün
çok eleştirildiniz. Ben de zaman zaman sizi eleştirmedim ama bu transfer döneminde çok büyük e, takdir aldınız. Nokta transferler yapıldı. Zor oldu mu? Nasıl bir transfer dönemi yaşadınız burada?
Aslında kitap yazsam, kitaplar yazsam bu transfer dönemi ne sıkmaz. Bir sabah saat yedi idi. Biz ekip olarak, ekip ruhu olarak bütün e, arkadaşlarımla beraber kendi şirketimde e, Altur'da çalışırken sabahın yedisinde Fatih Hoca geldi. Ve hatta uçak kalkmıyor buradan. Bir uçak buradan tuttum, bir uçak Londra'dan tuttum. Çünkü e, futbolcumuzu götüremiyoruz. Fernandes'i. Sis var, çok büyük bir sis var. Sonra pilotlara şey verdim, prim verdim. Beşten önce götürürseniz prim vereceğiz diye. Beşten önce e, Fernandes'i buraya götürdüler. Ve pilot arkadaşlarıma da, onlara da buradan huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ee, İstanbul'a götürdüler. Bu arada bütün yönetim kurulundaki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başta Mustafa Cengiz Başkanıma.
Bana tam yetki verdiler, bana tam güvendiler ve bu transfer döneminde hepsi arkamda durdu. Hep güç verdiler, hep moral verdiler ama e, gerçekten iyi transferler yaptık. Bu Mustafa Muhammed'i ilerleyen günlerde bütün sadece Türkiye değil, e, bütün Avrupa izlemeye devam etsin.
Sayın Albayrak, bir şey daha.
Futbolculara priminiz ne olacak başkanım?
Protokoldeki
Şimdi içeri girelim, orada konuşacağız.
Sayın Albayrak, bir şey daha sormak istiyorum.
Sayın Albayrak, protokoldeki sayılarla alakalı bir tartışma oldu.
Galibiyete, gali...
Çok fazla kişi var diye.
Nasıl?
Protokol tribünde çok fazla kişi var diye konuşuldu. Hatta Yusuf Günay da biraz önce e, çok aşırı sayıda kişi olduğunu ve
Fatih Hoca da maç öncesinde söyledi.
E, arkadaşlar zaten e, herhalde şimdi bizim arkadaşlar e, videolarını çekmişler.
bil,
Yukarıda e, bayağı bir kalabalık seyirci, seyirci varmış.
başvuruda bulunacak mısınız Sayın Albayrak?
E, buradan şimdi şu maçın galibiyetini e, yaşayalım. Cami olarak yaşayalım. Polemiklere vermeyelim. İki güzide kulüp birbirlerine konuşmalarımıza dikkat edelim. Dost kazanalım arkadaşlar. Dostluğa, huzura ihtiyacımız vardır.
Sayın Başkan, dostluktan, dostluktan dem bulmuşken maç sonrası futbolcuların Fatih Hoca'nın sevinçli bir şekilde içeri girerken Sayın Ali Koç'un size orada bir sistemi vardı. Yani bu dostluğa yakışmıyor diye bir tartışma, siz de orada araya girdiniz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bakın, bakın e, şimdi ben görmedim ama insan maç kaybettiği zaman, ben de kaybettiğim zaman çok stresli oluyorum. Yani bunu e, doğal karşılamak lazım bunlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.